Bebeğin nasıl? İyi mi?
Mine lütfen beni bir dakika dinle. Sonra ne istiyorsan öyle olsun. Çocuğumuz olmayacağını öğrenince benden uzaklaştı. Ne yapacağımı bilemedim. Antalya konferansa gittiğimde fazla kaçırmışım. Ne olduğunu bile hatırlamıyorum.
Kesin öyledir.
Gaye ile de konuştum. Böyle bir şey olamayacağını anlattım.
Gaye. Ne söyledin Gaye'ye? Gayeciğim çok özür dilerim. Ben evli olduğumu şimdi hatırladım mı dedin?
Saçma sapan bir şey olduğunu anlattım. Beni aradı, hamile olduğunu söyledi ama aldıracağım dedi. Sonra da birkaç gün önce böyle çıktı karşıma işte. Lütfen Mine, seni kaybetmek istemiyorum. Böyle saçma sapan bir şey yüzünden hele. Ne olur beni affet. Seni seviyorum.
Tek istediğim sana bir çocuk verebilmekti. Ben istiyor muydum? Hiç düşünmedim bile. Senin çocuklara bakışını gördükçe içim parçalanırdı. Her şey senin için katlandım ben. Bütün o tedavilere, aldığım hormon ilaçlarının yan etkilerine sırf sana çocuk verebilmek için katlandım. Ama ne oldu? Ha? O çocuğu ben doğurmadım. Hatta bir başkasının doğurmasına yardım ettim. Bitti Metin. Anlıyor musun? Her şey bitti.
Seray.
Seray ben...
Benim gitmem lazım. Benim gitmem lazım. Benim gitmem lazım!
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.